Hadi süre geçiyor.
Hadi hadi.
Dur bir dakika.
Aa, böyle anlatılmaz ki.
Pamuk Prenses. Pamuk Prenses'e benzeyen bir halim var mı benim ha?
Kraliçe Margot.
Bravo. <laughs> Bravo. Aferin. Bildiler, bildiler.
Ya hile yapıyorsunuz. Sihir yapmak yoktu.
Ona kalırsa bu oyunda özel isim de olmaz.
Nedenmiş?
Aman oynamıyorum sizinle.
Oyunu yarıda mı kesiyorsun?
Evet, ne var?
Aa.
Zaten sizinle oynayan da kabahat. Heh.
Aman oynamazsan oynama.
Oynama.
Hadi arkadaşlar Luna Park'a gidelim.
Hadi bakalım hadi.
Hadi gidelim hadi.
Siz ancak Luna Park'a gidersiniz. Şu şu şu. Şşt. Patates kafa. Sen de hadi. Hadi Luna Park'a. Patates kafalılar ne olacak?
Kraliçem, kraliçem. Yüce kraliçem. Ne olur beni koruyun. Ne olur. Size sığınıyorum. Ne olur beni saklayın. Ne olur beni koruyun.
<laughs> Sakin ol çocuğum. Sakin ol. Tamam gel. Geçti.
Ne olur kraliçem. Ne olur beni onlara vermeyin.
Kimlere? Ay, ay dur ya, ben kraliçe falan değilim. Bak kraliçe orada. Bak bak. Heh. Ben buranın prensiyim. Tatlı şey. <laughs>
Prensim, siz beni kurtarın o zaman.
Kurtarırım ben seni.
Beni onlara vermeyin.
Vermem, vermem. Vermem.
Neredesin? Neredesin?
Ay.
Demek buradasın ha? Benden kaçabileceğini mi sandın?
Git. Bırak beni.
Gel buraya. Bana karşı koyma sakın.
Prensim ne olur kurtarın beni.
Seni kurtarayım da sonra bu azmanın elinden beni kim kurtaracak?
Bırak.
<laughs> Hey sen bırak kızı.
Bırakmazsam ne olur?
Öyle pis dayak yerim ki şaşırır kalırsın.
Görelim o zaman. Kafam! Kafam! Kim attı bu taşı bana?
Ben değil. Eyvah geliyor.
Seni sersem muhallebi suratlı seni.
Kuşlar. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Ay, ay, ay. Muhabbet kuşu mu bu? Ah. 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 Ay. Ay. Çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım ya. Affedin.
Canımı bağışlayın ne olur. Ne olur affedin beni.
Hayda. Bu kılıç da nereden çıktı? Hiç anlamadım.
Ne olur, ne olur affedin.
Kahraman prensim.
<laughs> Öyle mi? Evet öyleyim. <laughs> Ben kahraman bir prensim. <laughs>
Bizim gezegende hain bir komutan var. Babamın hükümdarlığını devredip kendisi başa geçti.
Ah, vah vah.
Tek amacı da benimle evlenmek. O zalimin ellerinden kaçtım. İyi ki karşıma sizin gibi güçlü bir prens çıktı da.
Teveccühünüz.
Siz buranın prensesiniz değil mi?
Evet. Burada gördüğünüz her şey ve her yer bana ait.
Ne güzel.
Sizin kadar değil ama. <laughs> Şimdi yakalayacağım seni.
Aa, aa, baksana. Şu şokerin yanındaki kız kim?
Bir dakika. Pis, pis. Bakın arkadaşlar. Bakın yanımdaki kız uzak bir gezegenden geldi. Bir prenses. Beni de buranın prensi sanıyor.
Neden? Yarım akıllı mı?
<laughs> Çok komik. <laughs> Merhaba. Bir yılın başı bir işim düştü size. Ne var idare ediverseniz? Ha? Ya lütfen öyle bakmayın. Aşık oldum ben. Siz aşk nedir bilir misiniz? Ha? Ha, evet bilmezsiniz. Çok güzel bir şeydir aşk. Bir kere tatsanız bir daha vazgeçemezsiniz. Yani en güzel şekerlemelerden bile daha tatlı bir şey. <laughs> Üf ya tamam tamam. Siz yemek yiyemiyorsunuz biliyorum. Nasıl anlatsam? Hah, buldum. Hani Luna Park'taki şöyle dönen oyuncak var ya. Hani yukarıdan böyle aşağı indiğinde kalbiniz hop ediyor ya. İşte öyle bir şey aşk. Ha?
Ya.
Üf, hadi ama.
Kulina'nın bu Oynadığın oyundan haberi var mı?
Yok ama buna kızmaz ki. Bunda bir kötülük yok ki. Hem o hep böyle aşk kadınıyım, aşk kadınıyım deyip durmuyor mu? Anlayışla karşılayacaktır. Heh. Tamam mı? <laughs>
Çok güzel.
Neler oluyor burada? Şoker?